Kızım, bugün seni öldüren adamla yüz yüze geldim ben kızım. Yüzüne bakamadım. Allah'tan tek dileğim, o da toprağa girmeyene kadar benim yüreğim soğumayacak.
Şirin henüz 6 yaşındaydı. Kağıt toplayıcısı Mustafa Örün tarafından Feriköy Mezarlığı'nda istismara uğradı, sonra boğularak katledildi. O cani katil ağırlaştırılmış müebbet ve 51 yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Beni de öldürdü. Hayallerimizin katilidir o adam. Çocukların katilidir o adam. Benim yüreğim yanıyor. Ben yaşamıyorum. Ben de kızımla beraber öldüm. Onun böyle bir şey yapmaya hakkı yoktu. Yaptı.
Yüce adalet su serpti. Yani bugün benim yalnız kızımı katletmedi o cani. Bizi de kızımla birlikte gömdü. İstanbul Emniyetine olsun, İstanbul Cinayet Büro amirlerine olsun, Çocuk Büro amirlerine olsun sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Benim kızımın katilini yakalayıp içeride şimdi adalet eğer onun hakkından geliyorsa o caniye kesinlikle nefes alınmayacak. O caninin nefes alması haram olacak ona. Onun yaşaması haram olacak ona. Kızımızın katilini gördüğümüzde ne hissedeceğiz? Ben aynı o güne tekrar geri döndüm. Şu an 64 gündür, 65. gündür. Ben kızımdan uzağım. Ben yavrumdan uzağım. Onun hayaliyle kalkıp ne zamana kadar yaşayacağımızı, yani ne zamana kadar düzeleceğimizi bilemiyoruz.